Evet arkadaşlar, bugün sizlerle, bu ne lan? Altta bir şey geldi. Neyse, bugün sizlerle birlikte bunu aldım mı? Bak gene geliyor. Dur bir. Dur bir. Yani gelecek mi? Gene geliyor. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle şey çekiyoruz. Türkiye vs Yunanistan çekiyoruz. Bir senaryo yaratıyorsunuz yukarıdan. Bakın. Bir senaryo yarat. Böyle oldu zaten. Bu deneme amaçlıydı. Yeni bir senaryo yarat diyorsunuz yukarıdan. Şimdi Afrika kırmızı olacak. Avrupa kırmızı olacak. Güney Amerika kırmızı olacak. Yok, Avrupa'yı aç. Kuzey Amerika ve Okyanusya'yı da açın. Yeşil kalacak Asya ve Avrupa. Sonrasında sonraki, oh shit. Bu ne lan? Ananı, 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 babanı. Bu ne lan oğlum? Lan bu ne? Bu ne? Arkadaşlar, oyun kendini kafayı yedirtti vallahi. Bu ne oğlum? Lan bu ne? Ben bunu düzeltip geliyorum. Tamam, yaptık, düzelttik. Tamam. Buradan sonra şey yapıyoruz. Çorak arazi iyi özelleştir. Çorak arazi öyle özelleştir var. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Yunanistan'ı alıyorsunuz. Yunanistan böyle değil. Yunanistan'ı alıyorsunuz. Yunanistan bir yerlere kaçabilir. Yani mesela bir yerlere gemi yollayıp gidebilir. Gidebilir. O yüzden şöyle kapatıyoruz İtalya Yunanistan. Şu adaları da kapatalım. Tamamen İtalya çorak arazi oldu. Evet. Yavaş oluyor. Neden oyun mal oluyor? Tamam. Şimdi arkadaşlar şu Kıbrıs'ı kapatalım. Tamam, şimdi sıra Türkiye'de.
Nırı nı nırı nı nı nırı nırı nı. Na nı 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 nı. Ben yapıp geleyim. Tamam arkadaşlar, yaptım. Yaptım arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey de var. Şöyle, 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 şöyle. Bakın kendi açık yuvarlak yapınca açık yuvarlak şey oluyor. Orayı kapatıyor. Güzel. Tamam, Yunanistan yaptık. Sırada şuraları da şöyle kapatalım da şey olmasın. Belki çorak arazi geçerler. İskenderun. Tamam. Şurayı da şöyle İran'ı alak mı? İran. İran'ı çorak arazi. Şurada kapatak da şey oluyor. Tamam, kapandı. Tamam. Şimdi sırada sonraki diyoruz gene. Kayıtta. Şimdi medeniyetleri yönet. Türkiye. Atina. Atina. Atina dükalığı varmış ya. İnanabiliyor musunuz? Tamam. Şimdi sırada Türkiye'yi sonraki diyorsunuz. Sonrasında seç Türkiye var. Ben bunu böyle basarak Türkiye'nin topraklarını alıyorsunuz. Böyle sadece işaretlediğiniz yerleri alıyorsunuz. Kıbrıs'ı alak mı? Kıbrıs'ı alsaydık keşke ya. Kıbrıs Türkiye'nin çünkü. Güney Kıbrıs. Ay yanlış yaptık, dur. Ha. Tamam, ben ya da açık kalsın. Görsün. Şöyle alalım. Tamam, yaptık. Şimdi Yunanistan'ı seçiyoruz. İnşallah Türkiye kazanır. Adaları alacağız tabii ki. Tamam, yaptık. Sonraki diyoruz yine. Tamam, şimdi başkentlerin başlangıç ordusu, başkentlerdeki başlangıç ordusu ve başkanlık için. Tamam, bunların hepsini fulluyorsunuz. Beyaz oldu zaten. Ne diyor? Diplomasi diyorsunuz. İlişkiler yeşil olanı tıklıyorsunuz. Tamam. Bunu böyle, bunu da, evet.
Arkadaşlar istediğiniz ülkeye basın yapın. Ben Yunanistan'a bastım. Şuraya doğru yapıyorsunuz. Evet, böyle yaptınız. İlişkiler yaptık. Tamam, artık çok kötü ilişkiler var. Yani savaştalar artık. Tamam. Geri diyorsunuz. Geri var. Senaryo ismi siz bilirsiniz. TC Türkiye Cumhuriyeti nokta yok nokta. Bunda YZ yapacağım. Yüzmenistan. Yüzmenistan mı da? Yok. VS dur. T V S neyse arkadaşlar. Türk bir dakika karışmasın. Şöyle. Türkiye vs M M M Yüzmenistan. Yüzmenistan. Türkiye vs Yüzmenistan. Kaydet, yaratıcı ben. Hepsi büyük harfle yazıyorum, zor oluyor. Yasin. Kaçta olsun bu? 2027'de. 2027. 2020'de doğmuş. 2027'de olmuş. Tamam. Yasin ben kurucu. Kaydet diyorsunuz. Evet. Kayıtta değil diye korktum. Tamam. Geri diyorsunuz buradan. Buradan gene geri diyorsunuz. Hadi bakalım kim kazanacak ha? Oyunlar diyorsunuz. Yeni oyun. Çık şuradan. Türkiye vs Yüzmenistan. Senaryo yükle. Tamam. Şimdi ikisi de savaşta. İkisi de savaşta. Ama Yunanistan'ın başkanı yok. Neyse. Tamam, keşke Kıbrıs'ta alsalardı ya. Kıbrıs'ta da savaşırlardı. Neyse. Tamam. Şimdi arkadaşlar seçenekler var şurada. Burada seçenekler var. Hatta size şunu göstereyim.
Size bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Dırın. Rı rı rı. Neyse, tamam. <laughs> Tamam neyse. Tamam. Seçenekler diyorsunuz. Dedi, gösterdim. Arkadaşlar zorluğu efsanevi yapın. İstediğiniz gibi ayarlayın zorluğu. Ben oyun hızı normal kalsın. Az saldırganlık normal kalsın. Ha, izleyici modu var. Serbest dünya modu. İzleyici modu yeşil. Çünkü siz bilmiyor etmeyeceksiniz. İzleyici modu olacak. Geri diyeceksiniz buradan. Anana. Anam. Tamam oldu. Seçenekler. Aa, tamam. İzleyici modu açıyorsunuz. Tamam. Tamam. İzleyici modundan sonra oyna diyorsunuz. Tamam. Şimdi savaştalar. Bakın. Savaştalar. Hadi bismillah bakalım. Hey taksi. O. O Yunanistan denizden. O. A. A tamam. Türkiye giriyor. Türkiye hemen girmeye başladı yalnız. Yunanistan karşı koyamıyor. Yunanistan karşı koyamıyor. Şu an Yunanistan hiçbir toprak alamadı. O. Yok. Atina da gitti zaten. O. Arkadaşlar Yunanistan battı. Şu an adalara girmeye çalışıyorlar. Aa, adaya gitti. Battı şu an arkadaşlar. Yunanistan battı. Tek şu adada kaldı. Lar. Başkent Ankara. Kredi aldı. Vay çakal, Yunanistan kredi aldı. Yunanistan kredi aldı. Aha. Arkadaşlar bu savaşın galibi. Aa bakalım. Bunu kurdular. Helen TRK Arkadaşlar bunu kurdular lan. Demek ki arkadaşlar Helen TRK Konfederasyonu. Arkadaşlar Türkiye ve Yunanistan savaşı olsa ve Türkiye kazanırsa Helen TRK Konfederasyonu kurdular. Evet. Evet, bu konfederasyon Türkiye ve Yunanistan'ın savaştan bu birlik işte bir birlik. Yunanistan Türkiye Birliği. Bu savaşın galibi Türkiye. Ama arkadaşlar birlik kurdular. Festival düzenliyorlar Türkler. Yunanistan'ı izleyemiyoruz çünkü zaten tek millet oldular. Evet. Evet, bu savaşın galibi Türkiye. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz bir dakika. Ben şimdi ekran görüntüsünü alayım. Allah. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız başkenti İstanbul yaptılar. Başkent şu an İstanbul. Değil mi? Yok lan. Aynen abi, başkent İstanbul çünkü sıfır asker diye gösteriyor. Başkenti İstanbul yaptılar. İlerletelim biraz daha. Başkent İstanbul şu an. Evet. Helen TRK Konfederasyonu. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın.